Burada arkadaşlar şeyden bahsetmiş. Şu markalar işte gördünüz. Adequan, Montana, Silversmith, Justin, John Deere. Bu John Deere çok meşhurdur bu arada. Tarım malzemeleri falan satıyor. O burada bildiğim o var. Başka ne var mesela? İşte Bank of America var. O meşhur. Wrangler'ı duydum. Elbise markası diye bilirim. Çok şeyini bilmiyorum. Montana'yı biliyorum. Silversmith. Bunlar işte partnerlik yaptıkları kurumlar. İşte destekliyorlar vesaire. Bu şekilde. Şimdi biz çıkalım üst kata. Güzel bir çıkış yeri yapmışlar ha. Şurada bizi böyle bir at karşılıyor. Ata biniş şekli bak. Sol ayağını atıyorsun. Gördün mü? Şak, ondan sonra sağ ayağını atıp yani ağzından şurada bir tutuyorsun hayvanın. Buradan çıkıyorsun. Evet. Bu şekilde gidiyoruz bakalım. İşte herhalde burada da tarihi bilgiler verilecek. Bakalım nasıl bir yer. Tek tek burayı da inceleyeceğiz. Evet. Burada gözlemlediğim şey şu. Champions Gallery işte şampiyon olmuş kişilerin işte yarışlarda falan böyle ne bileyim şeyler olacak herhalde, bilgileri. Gördüğünüz gibi. Sıra numarası da vermiş 113. İşte 1995'te Sandy Brown, 97, 99 böyle tek tek isimler. Tabii onur listesi arkadaşlar, zaten müzenin adı Fame of Hall. Yani bu onur listesi demek. O anlama geliyor yani. Onurlandırmak için böyle bir şey yapmışlar. Bak görüyor musun, burada bahsetmiş. 1900'lerden gelen şeyler, 1520'den 1869'a kadar olan süreçler vesaire tek tek anlatıyor. Üst kata çıktığımızda işte böyle bir tarihçe bizi karşılıyor. İşte 1520'den bir başlıyor arkadaş. İşte ne olmuş? Spanish Conquistadors arrived in America beginning with Spanish. İşte İspanyollar vardı. Onlardan bahsediyor falan böyle gidiyor işte tek tek. Ben biraz baktım. İşte bu atçılık, atın tarihiyle ilgili bilgiler var. Bu şekilde devam ediyor. Şurada arada bir holde işte burada kazanılan şeyler var. Madalya çeşitleri vesaire bunlar var. Gibi gibi mesela Grand Champion işte neymiş, Year and High Point, en yüksek derece kazanılan şey vesaire vesaire arkadaşlar. Burada şimdi diğer tarafta ne var? Oradan devam edelim. Burası biraz güzel. Karşıda şöyle bir işte bir cowboy. <laughs> Cowboy bizi karşı. Tabii bu cowboy ne yapıyor? Neyi sembolize ediyor? İşte bu şekilde arkadaşlar. Hava çok soğuk olunca böyle dizlerine şey koyuyorsun. Oluyor yani. Bu da yakmış falan. So, ondan bahsetmiş.
Amerikan Civil Savaşı'ndan sonra ne olmuş, nasıl yaşanmış, biraz bunlardan bahsediyor. Biz biraz günümüze dönelim. Burada arkadaşlar işte bu at sahipleri vesaire hangi yarışlara katılmışlar gibi 1982'den başlıyor. 1984 ta işte günümüze kadar gelecek. Yalnız burada ilgimi çeken bir şey oldu. Mesela bazı isimleri aşağıda anlamamıştım. Meğersem arkadaşlar bu atlar, yani atların da bir ismi var. Atın doğum tarihi vesaire, adamlar o kadar ilgilenmiş yani o kadar çok ilgilenmişler atlarla. İşte mesela şuradan başlayalım. İnsanlar zaten görmeye gerek yok. Birçok şey var. Mesela demiş ki King. Bu atın adı King, Kral. Mesela bununla ilgili şey veriyor mesela. Jesse Hankins Use King Foaled 1932'de doğmuş bu at. İşte vesaire. İşte yanındaki Leo. Bu da 1947'de doğmuş. Vesaire kariyerine başladı falan böyle Three Bars, işte Wimpy, böyle bir sürü at isimleri var ilginç ilginç. İşte onları paylaşacağım size. Da işte bu atların kazandığı şeyler vesaire. Mesela demiş Leo. Bu atımız Leo'ydu. Bakın şurada gördünüz mü Leo atı. Bunun işte besleyeni, bakıcısı falan. Ve ne demiş? İşte Photograph courtesy of Robert Denhardt'ın iziyle bu fotoğraf paylaşılmış yani 1988'de alınmış. İşte atın kendisi 1940'ta doğmuş. Ondan bahsediyor. Leo was foaled in 1940. İşte Wesley Houses Ranch. Yani Wesley evinin çiftliğinde doğmuş. Ranch çiftlik demek. Cameron, Texas. Texas'ta doğmuş arkadaşlar. Leo was sired. İşte böyle bilgi veriyor yani. Bu Leo atıydı. Mesela bu King. Bu da bu atımızda King. King de hangisi de şu. Böyle atlarla ilgili değişik bilgiler var. Yani ne olmuş, ne etmiş, bu atlar hangi yarışı kazanmış. Çok ilginç. Bunlar da kullanılan parçalar, işte kişilerin kullandığı şeyler. Onlar mesela jokerler ya da at sahipleri bir şeyleri böyle paylaşmışlar. Yani bunlar bu şeye hibe etmişler yani. Burada yayınlansın diye. Görüyorsun, görüyor musun bak. Adam kimisi kupasını şeymiş, kimisi madalyasını vermiş. Ya da Old Sorrel. Mesela at ismine bak. Old Sorrel. Poco Bueno. Görüyor musun? Bak değişik değişik at isimleri. Atlara böyle özel isimleri var yani. Top Deck. Böyle bak. Depth Charge. Bunları buradan işte okuyorsun. Bu at ne yapmış? Ona bakıyorsun. Old Sorrel. 1915'te doğmuş arkadaş yani. <laughs> Birinci Dünya Savaşı'nda doğmuş at. İşte nasıl yetiştiriliyor falan onlardan göstermiş. İlginç at isimleri var. İlginç malzemeler var. Şunlar mesela çizmeler. Harley Davidson diye gördük mesela böyle bak. Bunlar şeyler, tepsiler, atlara işte su getiriyorlar falan ne bileyim işte bir sürü değişik değişik şeyler. Mesela at isimlerinden devam edelim. Şurada mesela ne demiş? Jet Deck. Biliyor musun Jet Deck diyor. Hızlı deck demek. Peter McCoo, Pocolina, işte Joe Hancock, işte Joey Reed. Biliyor musun? Oklahoma Star, işte Oklahoma Star, Rocket Bar. Böyle <laughs> değişik değişik Duck Bar.
Bunlar da arkadaşlar. Mesela Duck Bar'la ilgili işte Lightning Bar demiş. Bunun bir kazandığı şeyi vermiş. Mesela Colorado. Böyle bilgi veriyor. Çok hoş. Gerçekten detaylı inceledim ben de. İlk girdiğimde bu isimler nedir falan anlamıyordum. Sonradan anladım yani. Kimisi at sahibi, kimisi jokey, kimisi de işte şeyler. Bunlar işte at sahiplerinin şeyleri, bağışladığı şeyler, şapkalar falan, çizmeler. Çok ilginç. Mesela ben şu çizmelerin arkasında şunları takıldığını görmüştüm Türkiye'de. Bu giyenleri görmüştüm. Çocukken gördük, anlamıyorduk. Meğersem işte kovboyların şeyiymiş yani. Kovboy özentisiymiş daha doğrusu. Şu özenti diyorum çünkü bizde kovboyculuk yok. Oradan buradaki kültürü oraya işte satmışlar, pazarlamışlar yani. Bak Sugar var. Şu atın da ismi güzelmiş. Yani Sugar. Yani sugar şeker demek. Şeker barı.
The cattle call and the coyotes cry under a blanket.